I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Well, darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this, darling. You look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight.
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो चैन भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी अब तुम ही हो। तेरा मेरा रिश्ता है कैसा, एक पल दूर गवारा नहीं। तेरे लिए हर रोज है जीते, तुझको दिया मेरा वक्त सभी। कोई लम्हा मेरा ना हो तेरे बिना, हर सांस पे नाम तेरा।
क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो चैन भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी अब तुम ही हो। तुम ही हो। तेरे लिए ही जिया मैं, खुद को जो यूं दे दिया है, तेरी वफा ने मुझको संभाला, सारे गमों को दिल से निकाला। तेरे साथ मेरा है नसीब जुड़ा, तुझे पाके अधूरा ना रहा। क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो।
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben sorularıma hanımefendiden başlayacağım. Sizin için bugün nasıl başladı onu alabilir miyim sizden? Nasıl kandırılıp Çırağan Sarayı'na getirildiniz onu öğreneyim ilk önce.
Stresliydi aslında biraz. Yani açıkçası Murat çok heyecanlıydı birkaç gündür. O yüzden biraz böyle düşünüyordum. Hani bugünün ne özelliği var diye. Tahminim vardı ama tam emin değildim.
Hı hı. Peki Çırağan Sarayı'na geldiniz, neler düşündünüz? Orada sizin için ne gibi hazırlıklar yapılmıştı?
İlk başta Murat geç kaldı, onu <laughs> söyleyeyim. Kapıda onu bekledim. <laughs> Ondan sonra erken gelmişiz birazcık.
Hı hı.
Oturduk biraz, sarayı gezdik falan. Sonra içeri girdik, böyle güllerle süslü bir masa vardı. Çok şaşırdım, onu beklemiyordum. Yani onu hiç beklemiyordum.
Hı hı.
Öyle yani.
Peki menülere baktınız mı? Menülerde isimleriniz yazıyordu normalde. Aldınız mı onları? Almadınız mı?
Biz direkt yemeğe daldık.
Geri giderken alırsınız o zaman. Söyleyin onlara, onlar verirler size.
Evet.
Peki ondan sonra yemek yerken beklediniz mi bir şey olacağını? Neler geçti o zaman aklınızdan?
Aslında biraz bekledim.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey oldu. Ay. <laughs> Beni biraz deniz tutuyor da o yüzden tekne olayı tam sürpriz.
Hı hı.
Onu hiç beklemiyordum.
Hı hı.
Ama Murat bana ilaç verdi. Şey dedi işte, <chuckles> ilaç verdi deyince biraz şey oldu. Hani tekne tutmasın diye ilaç almış. O yüzden söylemek zorunda kaldı tekneye bineceğimizi.
Hı hı.
İlacı aldım. <chuckles> Hâlâ yaşıyorum. <chuckles>
Evet. Peki Çırağan'daki yemeğiniz bitti. Çırağan'da bir şey olmadı artık. Beklentiniz kalmadı.
Aynen.
Sonra yata geldiğinizde burayla karşılaştınız. O zaman ne düşündünüz?
Ya aslında yat olayını duyduğumda
Gelecek dediniz.
evet, geleceğini tahmin ediyordum zaten. Yani yat olayını duyunca muhtemelen yatta olur diye de düşündüm tabii. Yemekte beklentim kalmadı.
Aha.
Yani azıcık vardı tabii ki de. Hani %90 yatta olur diyordum.
Aynen. Türk kahvesinin içinden çıkmayacağını fark edince yatta olacağını tahmin ettim.
Olursa. <chuckles> Aynen.
Peki sonra sizi fotoğraf çekmek için öne aldık. Ön tarafa geçtiğinizde bir kutu geldi. Hatırlıyor musunuz o kutuyu?
Evet.
O kutunun içinden
Yüzük çıkacak zannettim, evet.
evet. Sonrasında ne çıktı karşımıza?
Bir yazı çıktı.
Yazıyı hatırlıyor musunuz?
İşte, seni ne kadar sevdiğimi bilmek istiyorsan gökyüzüne bak gibi bir şey yazıyordu.
Hı hı.
Baktım ama ben ona bakmadan, kutuya bakmadan önce yazıyı görmüştüm zaten, Güzin yazıyordu.
Evet.
O yüzden aklım oraya gitti hemen zaten.
Sonrasında yazılar geçmeye başladı. Benimle evlenir misin yazısını gördünüz. O anda biz sizin heyecanınızı, mutluluğunuzu gördük.
Evet.
Ama sizin içinizden neler geçti onları öğrenmek istiyoruz biz.
Ya o an, ya ben bu anı çok hayal etmiştim aslında. Ama hayalimin o kadar o kadar ötesinde bir şeydi ki inanamadım yani. Hani bilmiyorum, çok çok güzeldi.
Peki şu an
Dünyanın en güzel anlarından biriydi. Yani benim hayatım için, benim hayatımda yaşadığım en güzel anlardan biriydi yani kesinlikle.
mutlu size. Peki şu an neler hissediyorsunuz?
Hâlâ çok mutluyum. <chuckles> Çok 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 mutluyum yani.
Hep de daim olur inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Peki Murat Bey, sizin için nasıl geçti bu süreç?
Benim için yani bu süreci hazırlamak aslında çok biraz zordu.
Evet.
Yurt dışında çalışıyorum ben. Ama gerçekten yani o organizasyon bu konuda beklediğimin çok üstünde bana yardımcı oldu. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Yani her şey için. Zaten hani konuşmuştuk ama hani bu kadar güzel olacağını ben de açıkçası beklemiyordum ama çok memnun kaldım yani ben.
Çok sağ olun. Peki şu anki hislerinizi alalım sizin de.
Şu an ben de çok mutluyum zaten. Yani zaten Güzin'i de çok seviyorum yani. O yüzden umarım daim olur yani bizim için.
İnşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
İnşallah.
Peki ben fazla vaktinizi almayacağım ama son bir sorum kaldı. O sorudan Murat Bey'in de haberi yok. Ben sizi böyle bir küçüklüğünüze götüreyim, çocukluğunuza. Çocukluklarınızda 4-5 yaşlarında nasıl birer çocuktunuz? Afacan mıydınız? Sakin miydiniz? Onları alayım sizden.
Ben söyleyeyim.
Sen başla.
Benim abim çok yaramazmış. Bu videoyu izleyecek mi acaba? <laughs> Yani ondan sonra ben geldiğim için annem bana hep sen daha sakindin diyor. Ben sakinmişim herhalde.
Peki siz?
Ya ben de çok yaramazdım aslında 4-5 yaşında. Yani aslında uslu görünüyordum ama bayağı bir haylaz bir erkek çocuğu.
Böyle evde bir şeyleri kırıp dökme huylarınız falan vardı.
Aynen aynen.
Peki o zaman. Söz nişan ne zaman, var mı aklınızda bir şey?
Temmuz gibi inşallah nişanı düşünüyoruz.
İnşallah. Düğün seneye o zaman.
Aynen öyle olacak gibi duruyor.
Hayırlısı olur inşallah, hayırlısıyla.
Sağ ol.
Peki o zaman ben sizi bundan az önce çocukluğunuza götürdüm. Şimdi geleceğe götüreyim. Bir 4-5 sene sonraya gidelim. Düğünden 4-5 sene sonra olarak düşünün.
Aha.
Artık evlenmişsiniz. Türkiye'de olur, yurt dışında olur. Evinize yerleşmişsiniz. Her şey yerli yerine oturmuş. Yani birbirinize alışmışsınız tamamen. Ondan sonra bir pazar kahvaltısı hayal edin. Evinizdesiniz. İkinizsiniz. Sofradan yeni kalkıyorsunuz. Böyle sofra muhabbetleri yapıyorsunuz. Derken işte hani siz diyorsunuz ki kalkayım artık siz. Öyle telefondur, tablettir işiniz gereği onlarla ilgilenirken siz de masayı yavaş yavaş toplamaya başlıyorsunuz. Ama evde hanımefendi erkek kardeşine ve size benzeyen iki tane afacan olsun. Ve ortalığı yıkıp döksünler. Sizin o anda tabletiniz kırılsın mesela.
Oo.
Sizin de böyle tabaklarınız falan havalarda uçuşsun. Tam böyle çıldırdığınız bir andasınız. Artık tahammül edemiyorsunuz. Ama o afacanların eline bir böyle USB CD gibi bir şey geçsin. Ve onu ekrana taksınlar. Ekranda da tam bu an var. Onlara neler söylemek istersiniz? Onlar buradalar.
Sen başla. Ya canları sağ olsun.
Lütfen daha uslu olun. <laughs> Hayır. Muhtemelen sizi çok seveceğiz.
Canları sağ olsun ya. Yıkıp döksünler yani.
Evet. Bence de öyle. Yıkıp döksünler. Hiç önemli değil.
Ya onları çok seviyoruz.
Evet, çok mutluyuz. İnşallah bugünkü kadar mutlu oluruz yani. Ve şunu da söylemek istiyorum. Aslında son 2 haftamız çok kötü <laughs> geçti.
Evet.
Çok kötü bir 2 haftadan sonra böyle bir gün çok iyi geldi. Çok mutluyum. İnşallah mutlu günler göreceğiz bundan sonra. Öyle, o kadar.
Sizden de alalım.
Aynen yani çocuklarımız oldu yani olacağı zaman inşallah. Yani onlara ne söyleyebiliriz ki? Yani çok
Normalde öylesine bir şeyler söylemiştim.
aynen çok mutluyuz.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Şunu da göstereyim.